Açık mı sizin bilmiyorum ama.
O önemli değil, o değil.
Kimin acaba?
Öyle gel, çocuklar gelsin. Sadece çocuklar gelsin. Af çağrımız siyasi değil, vicdanidir. Af çağrımız toplumsal barışı sağlamak için, kardeşlik hukukunu sağlamak için, gülmeyen yüzleri inşallah güldürmek için. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz şefkatlidir. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz vicdanlıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin gönlü geniştir. Arzu ediyorum ki toplumsal barışı sağlayalım. Tütmeyen ocakları tüttürelim. Konya'dan güzel Türkiye'me seslenmek istiyorum. Güzel Türkiye'm, cennet Türkiye'm, bu çocuklar için affet. Anneler için affet, babalar için affet, eşler için affet, anneanneler için, babaanneler için affet. Konya şehri Mevlana'dan, hoşgörü şehrinden bütün siyasilere sesleniyorum. Bu af siyasi değildir, vicdanidir. Vicdanları gerçekten merhamet dolu bütün ülkeme sesleniyorum. Saygıyla, sevgiyle sesleniyorum. Affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm. Canım. Hadi bismillah diyelim bakalım hadi. Şey yapalım.
Bunu alayım Genel Başkanım.
Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Bunu al. Konya İl Yönetimi ile ilçe başkanlarımla birlikte huzurunuzdayız. Bu vesileyle mübarek Ramazan bayramımız hepimize, ülkemize inşallah hayırlı ve uğurlu olsun.